Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Heronpuppy ve sizinle birlikte böyle dünyalar var. Görmüş olduğunuz gibi üstümüzde falan tam tamına otuz bir tane bir dünya var. Buradan kırmızı düğmeleri bula bula geçmeye çalışacağız. Hazır mısın?
Hazırım. Hadi bakalım. Çok güzel bir oyuna benziyor. Merak ettim nasıl olduğunu.
Evet, çok güzel ve çok yeni bir oyun. Hemen bak, buradakine basıyorum. Böyle basıyorsun ve geçmiş oluyorsun.
Aha. Nereye gittin? Tamam. Aa, okey.
Ya.
O çok iyi değil mi? Bayağı iyiymiş.
Gel gel, diğerini buldum burada.
Aha, çok kolay. Çok kolay. Çok kolay.
Oo, bunu nasıl bulacağız? Şöyle etra-, etrafa.
Nerede?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ağaçların içi. Aa, burada burada buldum, gel.
Ama nerede?
Ağacın hemen arkasında.
Ağacın arkasında. Baktım.
Mısır piramitine geldik.
Bu da kolaydı.
Nerededir?
Aa, gel gel, içine giriyoruz. İçine giriyoruz. İçine giriyoruz.
Tamam, geliyorum.
Burada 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 burada.
Hop.
Gel. Bastım. Geçtim.
Şimdi de neredeyiz? Böyle bir vagonun olduğu bir yerdeyiz. Bu da sanki ekin.
Gel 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 gel.
Ekin. Buldun mu?
Ya sen bunu bulamayacak ya.
O hemen buldu ya. Hemen buldu ya.
Ya kolay olmasın.
<laughs>
Zorlaşsın. Oyun zorlaşsın arkadaşlar. Zorlaşsın.
Altıncı bölüme kadar geçtik. Bir şey diyeceğim. Bedava spin hakkımız varmış. İstersen bir çevirelim ve ne gelecek bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Zorlaş, zorlaşsın diyelim, oyun burada zorlaştı sanki arkadaşlar. Buton nerede?
Dur, butonu nerede hemen bulalım. Aa, aşağıda olabilir mi?
Ne çıktı? Aa, bana bedava geçme şey çıktı bu arada.
Bana da, ama bence şimdi kullanmayalım.
Abi yok artık. Nerede buton? Bu bölüm zorlaştı.
Nerede?
Ve şu ağzımızı açmayı iyiydi arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim, bulamadım.
Aa, bulduk bulduk işte. İşte orada bak. Gel.
Nerede?
Gel. İşte.
Nerede? Aa, tamam tamam buradaymış.
<laughs> Aha.
Okey. Geçtik.
Aha, gördüm gördüm, gel.
Ben geçiyorum, sen anla.
Gel gel. Gel gel burada.
<laughs> Gelmeme gerek yok.
Ya.
Ben burada izledim. Spin özelliğimden çıktı benim.
Ee, yuk-, yukarıda mı?
E bunun üst... O bir dakika. Yok artık. Nasıl basacağım oraya?
Ne, no.
Aa, bastım. Oraya çıkıyorsun bak, oradan bak.
Nerede?
Hadi bul bakayım, bulabileceğim mi?
Tamam.
Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar.
Ya ben, ya benden hemen, aha, ana burada. <laughs> Kuru kafadan, kuru kafanın üstündeymiş.
Evet. Aynen.
Tamam. Şimdi nerede olduğunu bulmaya çalışalım.
Bunu, bunu bulamadım. Şurada çıkma yeri var sanki yukarı.
Tamam. Ben de çıktım.
Nerede?
Aa bak, şu kırmızı bayrak da değil.
Aa evet, kırmızı bayrak da belki olabilir arkadaşlar ama yok.
Aa, aşağıya düştüm ya. <laughs> Gel.
Hadi ya. Ben bulamadım. Aha buldum.
Neredeymiş? Dur.
Bir tane merdivende. Bak şurada.
Dur dur. Bekle bekle.
Bak.
Geliyorum.
Aşağıda mısın?
Ha.
Neredesin?
Buradayım, buradayım.
Neredesin? Gel. Gel gel gel. Gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aa, aa, buranın arkasına işte.
Ha. Oo, buraya koymuşlar.
Bastık.
Aa.
Ana kız sıkışmış burada. İki oyuncu birden.
<chuckles>
Dikkat edelim, biz de buraya gireriz bak büyük ihtimalle.
Tamam tamam, ona dikkat et.
Ona butona benzeyen bir şey var. Bir tanesi gerçek buton olabilir mi?
Hmm, ama buton biraz yuvarlak. O yüzden hmm, ayırt edebiliriz.
Tamam, ben tuzağa düştüm, düştüm ama onlardan biri değil. Evlere girilmiyor. Kesin bunların o zıpladığı yerlerde bir yerde. E nerede buton?
Hı. Vallahi butonu göremiyorum. Aa buldum, gel.
Arabanın altında.
Arabanın altında. <laughs>
Yok artık ya. Oho oho.
Aa.
Ne Ceren? Bir tanesi patlıyor kesin.
Bir tanesi gerçekmiş.
Yok.
Hadi bakalım.
Patlamıyormuş. Bas bas hepsine bas.
Buldum. Senden önce buldum. Senden önce buldum.
Ben bulamıyorum. Hangisi söyle.
Ee, sola doğru git.
Çabuk söyle. Çabuk.
Tamam, hareket etti şu an. Ene, ene bana doğru gel. Bana doğru gel. Hareket etti gene, sola gitti. Sola koştu. En solda, en solda, en solda. Hayır hayır, öteki öteki öteki.
En solda.
Aa, dur dur dur, bir dakika bir dakika. Bir dakika dur. Ha, şimdi senin sağ sağ solunu karıştırdım arkadaşlar.
Sağ solunu karıştırdı.
Şu anda so <chuckles> Elime dur dur dur.
Arkadaşlar hangisi? Niye bulamıyorum ya?
Dur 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 söyleyeceğim.
Konuşuyorum ama.
Sola git. Biraz sola. Sol.
Bence sen karıştırdın şu an bunu.
Sola git.
Sol.
En sola git.
Şunlardan biri mi?
En en solda başta. Ah, bas ona, ona bas. Heh, heh.
Ee, Allah'ım yarabbim, bir daha böyle bir bölüm koymayın abi.
<chuckles>
Bir saattir bulmaya çalışıyorum ya.
Evet, tamam şimdi şimdi şimdi.
Buton, buton neredesin? En yukarı çıktık.
Tamam.
Ve bulamadım. <laughs> En yukarı çıktım ama bulamadım.
Bak, bak gel bir buraya bir bakayım. Aha buldum buldum, gel.
Oh be.
Gel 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 gel.
Aşağı atladım ya.
Yanıma gel.
Tamam. Neredesin?
Bak buradayım, yanıma gel, aşağıdayım. Sen nerede?
Aa evet, gördüm gördüm. gördüm.
Ha, tamam.
Bastım bastım.
Tamam.
Ya bu kadar easy yapmayın ya. Bu kadar easy yapmayın ya.
Şu anda bir çiftliğin içindeyiz ve
Bir şey söyleyeyim. Bir tane tavukların içinde falan kesin. Altında da olabilir. Bak tavuklara bak.
ben, bence var ya, yukarı çıkalım, gel. Yukarı bakalım.
Oyunun altında da olabilir. Bu oyun bunu yapar arkadaşlar. Evet, burada yok. Yukarıda bence de.
Burada yumurtlamış bir tavuk var.
Herkes burada arıyor. Herkes orada arıyor ama orada yok. Ee, burada da yok.
Gel dışarı bakalım o zaman. Bence dışarıda da olabilir.
Arkadaşlar yaklaşmaya başladı.
Şu, aa gel gel, bunun üstüne tırmanalım. Kesin yukarıda.
Aa.
Aa burada burada.
Ya Allah sizi hepsi.
<chuckles> Tavuğun yumurtasının altından çıktı. Şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Arabanın altında yok bu sefer.
Bak bak kesin köprünün üstüne tırmanacağız. Benle birlikte köprünün üstüne gel. İşte arkadaşlar ben dedim. Senden önce buldum gene.
Aa, evet, buradaymış, doğru. Doğru.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sence nerede?
Suda yok.
Şöyle bakayım. Aa, buldum.
Ee, aa, gel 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 gel.
Aha, aha, aha.
Yerin altında yer var.
Aynen aynen.
Buldum. Senden önce buldum.
<chuckles>
Hadi bul benden önce, bul benden önce.
Tamam.
Buldum bile ben buldum.
A, ben de buldum, ben de buldum. Burada işte.
Kazandım arkadaşlar. E, bu arada videoya like attılar mı?
Hayır.
Söyledim mi arkadaşlar? Buraya kadar izlediyseniz televizyondan, mobilden, tabletten like atın.
Ar Evet, evet, lütfen beni desteklemek için like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çok önemli arkadaşlar. Bu çok önemli. Evet, bu çok önemli. Like atmanız çok önemli. Like attıkça biz mutlu oluyoruz, seviniyoruz ve daha fazla içerik çıkarabiliyoruz sizler için.
Evet, hatta mo-, mor kalp atarsanız çok sevinirim.
Öyle.
Yorum olarak da.
Buldum, buldum. Ben buldum.
Ya hemen bir dakika, nereye girdi? Ben konuşurken <chuckles> Ya söyle, nerede buldun?
Sıradaki bölüme geçtim.
Ben de bulayım. Söyle.
Orada biraz önce geçtiğin yerlerde.
Ha, tamam.
Heh.
Bak bak bak. Ben, ben sana söylüyorum hemen.
Buldum.
Sen bana söylemiyorsun ön ön önce bulacağım diye.
Söyledim ama az önce söyledim az önce arkadaşlar. Söylemedim mi arkadaşlar?
Kendisi buluyor sonra söylüyor.
Bir dakika, buraya tırmandık ama buraya boşa tırmandık. Burada yok.
Nasıl? Nasıl?
Gerçekten yok bak. Al.
Bak bak olabilir ama bulutların üstünde falan dikkatli bak.
Bulutların üstünde.
Evet. Bak, bunda yok gibi.
Bunda yok.
Ona zıplay
Arkadaşlar bu bölüm niye bu kadar zor oldu?
Ona zıplayabilir miyiz?
Var ya, yukarı doğru çıkınca burada olması gerekiyordu. Bunları nasıl zıplayalım ki? Ha, zıplanıyormuş. E bir dakika. Nerede olduğuna bak ya. Şaka gibi. Gel gel. Gel.
Ner-, nerede?
Bak, ah, şuradan balkona iniyorsun. Burada balkon varmış.
Aa, balkon varmış.
Ya bizi ben diyorum ya.
<chuckles>
Bizi boş yerde dolandırıyor oyun.
<chuckles> Çok güzel bir oyunmuş. Bu arada oyunu oynayanlarınız varsa söyleyebilirsiniz. Ben, ben beğendim. Bence eğlenceli. on dokuzuncu şu an yerdeyiz. on dokuzuncu on dokuza kadar geldik.
Evet. Butonu, butonu hiç görmüyorum şu anda ben. Bende hiç yok yani.
Ben, ben de hiç yok. Bir dakika. Şuraya bir çıkacağım.
Aa, buldum buldum gel. Şunun arkası bak.
Ha.
Bunun arkasında. Bak.
<chuckles> Bak bak bak.
Tamam, labirent.
Benden önce bulmaya başladın ha. Yalnız.
Ya, ya bularız ya. Bularız ya.
Gel, kesin dışarıda dolanacağız.
Ya bura çıkmaz yol.
İttireyim mi seni?
Dışarıda mı dolanacağız yoksa labirentin içinde bence çözünce direkt oturup gideceğiz.
Buldum.
Buldun mu?
Buldum. Evet. Gel.
Ben de geliyorum.
Beni, beni bul, beni bul.
Geldim.
Burada, burada.
Evet. Aha buldum.
Bak bir şimdi bir free spin daha gelmiş.
Yes.
Gel bir daha çevirelim.
Bana gelmedi daha.
Bana geldi. Bir tane daha skip hakkı verdi. İki tane skip hakkım var. Yani seni çok kolay geçebilirim ama hile yapmayacağım. Birlikte buluyoruz.
Geç yetişirim de.
<chuckles>
Buldum.
Ha, hani?
Geldi. Ben çok merak ediyorum. Arkadaşlar bulabilecek mi acaba?
<laughs> Hemen geldim arkandan.
Ufo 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 yukarıda bak, butonlar yukarıda. Aa yok, buton değilmiş onlar, pardon.
Aa, bu, bu. Aa, gel gel, U F O'nun içine giriyorsun.
Oo yok artık.
Aynen. Yalnız ben buldum.
O, aa butonun altında.
Ya.
Ben bu balondan bastım. Bastım. Hızlı bulan kazanır hadi.
Buldum.
Hayır ya, nasıl buldun hemen?
<laughs>
Ha yukarıdaymış. Bu bölüme de bunu koymak yani.
Buldu. Buldu. Hemen buldu.
Buranın içine baktım. Yok arkadaşlar. Bence evin dışına çıkıyoruz aynen.
Ben bence de. Nasıl çıktın?
Evin dışına çıkamadım ben de zaten.
Çıkamadım. Tamam, ben çıktım.
Ben de çıktım, önce ben basacağım.
Ama dışında değil.
Önce ben bastım. Aa şu bacanın içinde mi acaba?
Değil, ona da baktım.
Yok. Masanın altında.
Değil.
Oha.
Ne?
Aa burada bir yer var. Gel gel.
Aa.
Aa. Baktım. Futbol sahası mantıken nerede olabilir? Hmm.
Hmm.
Futbol sahasına odaklayıp merdiven koymuş yukarıya.
Aa, futbol sahasını arıyordum.
Aa.
Ne?
Hayır. Hayır burada yok. Öbür tarafta olabilir.
Ama içine çıkılıyor onun. İçine çıkılıyor.
İçine mi çıkılıyor? Aa evet.
Na- nasıl çıkacağız?
Şuradanmış. Bir arkadan çıkıyorsun.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Buldum burada. Bastım. Oranın arkasında. Bu arada çok az kaldı. Çok da zor bölümlere kadar da geldik aslında.
Evet evet.
Gene de bak. Zor bölüm oldu ya.
yirmi, yirmi altıya kadar geldik arkadaşlar.
O bir yaptı hemen bak.
Yalnız ben düştüm.
Aha.
Sen o bir de benden daha iyisin. Lütfen beni bekle.
Ağaç evinin üstüne çıktım ben şu anda. Ama buton burada bile hemen görünmüyor. Öyle söyleyeyim sana kısacası.
Nasıl çıkacağım oraya? Ha, geldim.
Obi buraya gelmeme rağmen bulamadım. Yok bulamadım şu anda.
Ee, dur dur. Buluruz şimdi.
Camın arkasında ya. Aha buldum buldum.
Neredesin?
Sehpada. Şurada bak. Sehpanın içinde.
Aa, sehpanın içinde.
Bastım.
yirmi yedideyiz arkadaşlar. otuz bire kadar dört tane kaldı. Bayağı bulduk.
Aa, bu çok kolay oldu ya.
Ya bu çok kolay olmuş ya.
Bu çok kolay oldu. Aşırı kolaydı.
Hemen bulduk bunu. Tamam, şimdi burada arıyoruz. Ee, içi, içine mi baksak? Dur, içine bir bakayım. Burada değil. Aa, burada burada.
İçine girelim. Aa burada ya.
Bu da çok <chuckles> bu da çok kolaymış.
Bak <chuckles> burada değil. Bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar kolay koydu sonlara ya?
Var ya, bir tane zor gelecek şimdi. Burada değil.
Son bölümde zor olsun yani.
Hmm, burada da değil.
Aa, buldum bile ya. Arkadaşlar çok kolay değil mi? Burada işte. Bak burada.
Aa, işte burada.
Şu. Son bölüm. Bak son bölüm dolaştır bizi.
Şu anda son bölümde değiliz.
Zor olmalı.
Yo, son bölümdeyiz.
Son bölüm bunu kız buraya geliyor bu arada. Bize bir şey yapabilir. Bak kesin trollük yapacak.
Bize trollük yapma.
E, bence haritanın dışında değil.
Dışında mı? Değil.
Değil mi?
Böyle bir şey aldım, hava aldım.
Bir bak bakalım.
Yok, dışında değil.
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Son bölümde oyun yapacağını yaptı arkadaşlar.
Bak.
Kız biliyor ben. Oh, ben dedim bize saldıracak.
Hayır.
Ben dedim.
Bize saldırma. Bak se- uğraşırız seninle.
Bana bir şey yapamaz. Bana hiçbir şey yapamaz.
Aa, ben buldum. Aa, buradaymış.
Aa.
Ve tamamladık.
Bak.
otuz bir seviyeyi hepsini bulduk.
Uhu.
Birinci dünyayı bitirdik. İkinci dünya var galiba. Ya öldürme.
Ee, hey, bak. Tamam, hediyemi ver bana. Bana kılıç versin, ona saldıralım.
<laughs>
Artı bir geçiş verdi spinden.
Ee, dünyalardan böyle ilk easy'yi bitirmişiz. Hard'ı bitirince sanırım dünya... Yo, direkt dünya ikiye geçebiliyormuşuz. Gel ikinci world'e ışınlanalım.
İkinci word. Word bir. Word iki. Tamam.
Evet.
Oo, Word üçte gidiyormuş.
Arkadaşlar biz bugün sadece birinci dünyayı bitirdik. Eğer siz bu oyunu beğenirseniz ve like atarsanız derseniz ki abi abla ikinci bölümde lütfen çekin. O zaman ikinci bölümde çekeriz. Umarım beğenmişsinizdir.
Bence beş yüz like'da yapalım. Ne diyorsun? beş yüz like'da mı yapalım?
<laughs> üç yüz like iyidir.
beş yüz like gelmez mi?
beş yüz like gelmez. Bilmiyorum arkadaşlar, beş yüz like atabilirseniz <laughs> beş yüz olsun.
Arkadaşlar şu videoyu beş yüz like yapın ya. Hadi propandacılar, Heronpuppy'ciler hep birlikte saldırın beş yüz. Eğer beş yüzü geçerse çekelim bence. beş yüzü geçmezse çekmeyelim. beş yüz like gelir yani bence. İzlenir gelir ve onu diyorum yani, gelir bence.
Tamam. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.